Bugün Plitvice Gölleri'ndeyiz. Türkiye'ye bu kadar yakın olup bu kadar güzel olan bir yeri sizlerle keşfedeceğiz. Böyle güzel bir evde uyandık. iki kilometre kadar ileride olan parkın girişine kiraladığımız arabamızla gittik. Otoparka arabamızı bıraktık ve parkın girişindeyiz. Burada pek çok rota var. Rotanızı seçiyorsunuz. Minik bir trene biniyorsunuz. Rotalar sizin vaktinize, yürüme enerjinize, kullanmak istediğiniz araçlara göre değişiyor. Plitvice Jezera isimli internet sitesinden bununla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Ne diyorduk? Plitvice Gölleri. Avrupa'da doğanın en etkileyici biçimde korunduğu yerlerden biri burası. Hırvatistan'ın kalbinde, ormanların içinde gizlenmiş on altı göl ve onlarca şelale. Her göl ve şelalenin kenarında kaçıncı göldesiniz, hangi basamaktasınız, şelalenin yüksekliği ne kadar, debisi ne kadar bilgilendirici tabelalar bulunuyor. Bu videoda Plitvice Gölleri Milli Parkı'nın nasıl oluştuğunu, neden bu kadar özel olduğunu ve ziyaret edenleri neden büyülediğini yakından inceliyoruz. Plitvice Gölleri Milli Parkı, Hırvatistan'ın orta kesiminde, başkent Zagreb ile Zadar arasında yer alıyor. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Milli Park ilan edilen Plitvice, Hırvatistan'ın en eski milli parkı olma özelliğini taşıyor. Pek çok milli parkı olduğunu söyleyelim.
Müzik bayağı iyi.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ise sahip olduğu benzersiz doğal yapı nedeniyle unesco Dünya Mirası listesine alındı. Plitvice Gölleri yılın her döneminde ziyaret edilebiliyor. İlkbahar ayları karların erimesiyle birlikte şelalelerin en güçlü olduğu dönem. Yaz aylarında park daha kalabalık, göllerin renkleri daha parlak. Sonbahar fotoğrafçılar için en ideal zamanlardan biri. Kışınsa bazı bölümler kapatılıyor. Malum kar, buz, don. Bizim rotamız sekiz on saat süren bol araçlı H rotasıydı. Bota bindik, en büyük gölün üzerinde küçük bir seyahat yaptık. Bottan indikten sonra yeme içme alanları bizi bekliyordu. Küçük sandviçler, kukiler ve kahvelerin olduğu yerde biraz soluklandık. Parktaki on altı göl, üst göller ve alt göller olarak iki ana gruba ayrılıyor. Üst göller daha geniş ve daha sakin. Bu bölümde göller on ormanların arasına yayılmış halde bulunuyor. Alt göller ise daha dar bir kanyon içinde yer alıyor. Burada şelaleler daha yüksek ve manzara çok daha büyüleyici.
Plitvice göllerinde ziyaretçilerin doğayla temasını sağlamak için ahşap yürüyüş yolları inşa edilmiş. Bu yollar göllerin ve şelalelerin üzerinden geçecek şekilde tasarlanmış ve doğal yapıya zarar vermeden parkın gezilmesini sağlıyor. Parkta yüzmek, kamp yapmak, doğal unsurlara dokunmak kesinlikle yasak. Bu sayede Plitvice en iyi korunmuş doğal alanlardan biri. Parkın en yüksek şelalesi olan Büyük Şelale yaklaşık yetmiş sekiz metre yüksekliğe sahip. Plitvice dünyadaki pek çok göl sisteminden farklı. Neden mi? Traverten adı verilen doğal kireç taşı oluşumlarından oluşuyor da o yüzden. Su mineraller açısından zengin kayalardan akarken zamanla küçük setler oluşturuyor. Bu setler büyüdükçe göller basamaklar halinde birbirine bağlanıyor ve şelaleler ortaya çıkıyor. En ilginç nokta ise şu, bu süreç hala devam ediyor. Yani Plitvice gölleri sabit bir manzara değil, yaşayan, değişen bir ekosistem. Plitvice Gölleri Milli Parkı, doğanın binlerce yıl süren sabırlı çalışmasının bir sonucu. Eğer doğa, yürüyüş ve fotoğrafçılık ilginizi çekiyorsa Plitvice Gölleri mutlaka görülmesi gereken yerler arasında. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz bilgilendirici gezi videoları için kanala abone olmayı unutmayın. Bu doğa harikasını gezdikten sonra mis gibi oksijenimizle uyumaya gidelim mi artık?